Bazı doğal afetlerde insanların doğrudan veya dolaylı bir etkisi olmaktadır. Aşağıdaki doğal afetlerden hangisinde insanların etkisi yoktur? Metan gazı patlamalarında insanların dolaylı da olsa etkileri vardır. Örneğin geçtiğimiz yıllarda Ümraniye'de Hekimbaşı çöplüğünde metan gazının sıkışması sonucu patlama gerçekleşmiştir. Burada çöplüğün oluşmasında insanların dolaylı olarak da olsa etkisi vardır. Orman yangınları insanların dikkatsizliğinden, örneğin piknik ateşinden çıkabilmektedir. Heyelanlar özellikle ses dalgaları titreşimle gerçekleşen doğal afetlerdendir. Dolayısıyla heyelan bölgelerinde yol çalışmaları, dinamit patlatılması gibi insani belli faktörler heyelan riskini arttırmaktadır. Kuraklıkta da insanın etkisi vardır. Suyun bilinçsiz kullanımı, hızlı tüketimi veya kirlenmesi kuraklığa sebep olmaktadır. Fakat tsunami dediğimiz doğal afet, okyanus tabanlarındaki fay hatlarının kırılması sonucunda oluşmaktadır. Yani yer kabuğunun jeolojik yapısıyla ilgili bir özelliktir. İnsanın herhangi bir etkisi olamaz.